Arkadaşlar herkese selam. Bugün yepyeni bir egzersiz videosuyla karşınızdayız. Bugünün egzersizleri soğuma egzersizleri arkadaşlar. Soğuma gerçekten fitness'ın en önemli bileşenlerinden bir tanesi ama aynı zamanda da en sevilmeyen bileşenlerinden bir tanesi. Çünkü antrenmanın sonunda herkes yorgun, argın, ağırlık kaldırmışız, koşup atlamışız falan. Kimse bir de o yorgunlukla soğumaya vakit ayırmak istemeyebiliyor. Bazen zamanımız olmayabiliyor. Ama bunu kısa ve pratik yapmak gerçekten mümkün. Bugün biraz bunun üzerinde duracağız. Ee, soğuma egzersizleri gerçekten çok önemli arkadaşlar. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Sonra oluşturduğum soğuma rutinine geçelim. Ee, antrenmanda nabzımızı yükseltiyoruz. Antrenmanda vücut ısımızı yükseltiyoruz. Hatta antrenmanda antrenmana bunlar bayağı yükselebiliyor. Ondan sonra sürekli itişler, çekişler, işte ağırlık indir kaldır derken kaslarımızın uzunluk, gerilim ilişkilerini değiştiriyoruz. Bunları tekrardan günlük hayatta kullanabileceğimiz düzeye getirmek çok önemli arkadaşlar. İdeal bir e, soğuma rutini nasıl oluşturulabilir? Nabzımız çok yükseldiği için hafif birkaç dakikalık bir yürüyüş, üç dakika, beş dakikaya kadar çıkabilir vaktinize göre. Yavaş yavaş nabzımızı normal seviyeye çekmek için. Yine eğer vaktiniz varsa köpük ruloyla o gün çalıştırdığınız kasların üzerinde hafif hafif masaj uygulamaları ve yine stretching çalışmalarıyla e, ideal bir e, soğuma rutini oluşturulabilir. Ama e, bunlar dediğim gibi çok pratik olmalı arkadaşlar. Yani hepsine birden vakit ayıramayabilirsiniz. Ben bugün işin stretching tarafıyla ilgili size e, vereceğim egzersizlerde gerçekten birçok kas grubunu aynı anda esnetebileceğiniz ve vakit kazanabileceğiniz e, egzersizler e, vereceğim. E, bunlar gerçekten her antrenmanın sonuna ekleyebileceğiniz egzersizler. Ben hani tüm vücut egzersizleri yaptığınızı varsayıp e, bu rutini hazırladım. Tabii ki yine hani sadece üst vücut çalıştıysanız e, üst vücuda yönelik daha ziyade stretchingler yapabilirsiniz. Ama ben aslında hepsini e, bir araya getirip size o şekilde vermek istiyorum. Evet, e, egzersizlere geçebiliriz arkadaşlar yavaş yavaş. E, önce boyun stretch ile başlatmak, başlamak istiyorum. Özellikle çok fazla oturarak vakit geçirdiğimiz, çok fazla telefona vesaire bakarak vakit geçirdiğimiz bu zamanda boyun kaslarımız her ne olursa olsun antrenmanda ne yaparsak yapalım çok gergin olabiliyor. Dolayısıyla bunları esnetmek bence her zaman için çok iyi fikir. Sizden şunu rica edeceğim. Bir elinizi arkaya doğru attınız, bunu tuttunuz ve yana doğru çektiniz. Evet, burada bir yirmi saniye kadar duracağız. Büyük nefes karnımıza. Çok fazla aşağı doğru bastırmayın arkadaşlar. Hafif bir stretch hissiyatı, hafif bir gerginlik hissetmeniz yeterlidir.
Burada diyafram nefesi almak yine boyun kaslarının güzelce esnemesini de sağlayacaktır. Evet, şimdi arkadaşlar kafam, elimizi hafiften kafamızın arkasına koyduk ve ters cebimize doğru baktık. Evet, aynısını diğer tarafa yapalım. Hemen arkaya attık elimizi, yanına doğru getirdik kafamızı. Evet, yine aşağı doğru baktık. Bu kaslar kürek kemiğine de bağlanıp omuz ve boyun fonksiyonunu da oldukça bozabilen kaslar, dolayısıyla bunları esnetmek çok önemli. Evet arkadaşlar, boyun kaslarını esnettikten sonra hemen yere doğru geliyorum. Ayaklarım bu şekilde yerde. Ellerimi arkaya doğru attım. Omuzlarımı dışarıya doğru çevirdim. Göğüs kafesimi yukarıya doğru kaldırdım. Kalçamı yukarıya doğru kaldırdım ve burada bekliyorum. Bu kaslar yine ön, e, bu stretch ön omuz kaslarımızı, göğüs kaslarımızı, abdominal kaslarımızı, yine boyun kaslarımızı ve ön bacak kaslarımızı çok ciddi oranda esnetiyor arkadaşlar. Sürekli nefes almanızı rica edeceğim. Karnınızı şişirin, kalçanız sıkı. Kalçanızın sıkı olması da yine ön bacağınızın rahatlamasına ve uzamasını sağlayacak. Bir on saniye daha bekleyelim. Evet. Şimdi yapacağımız e, stretch ise arkadaşlar, bu ön taraftı. Şimdi de daha ziyade arka tarafı, sırt kaslarımızı, belimizin yanındaki, merkezindeki kasları, yine yardımcı sırt kaslarını e, çok güzel esneten bir stretch. Geldik, kalçamızı, ayaklarımızı koyduk. Ellerimizi yukarıya doğru açtık. Hafiften dizlerimiz dışarıya doğru dönebilir ve iyice öne uzandık. Burada öyle nefes alın ki arkadaşlar, beliniz şişsin. Elleriniz yumuşak kalmasın, iyice öne doğru atın.
Evet, hiç bozmadan arkadaşlar ellerinizi şimdi sağa doğru getirin. Bu sol tarafınızdaki sırt kaslarınızın daha yüksek oranda esnemesini sağlayacak. Yine büyük büyük nefesler alıyoruz. Evet, şimdi hiç bozmadan yine bu sefer sola doğru gidin. Büyük büyük nefes almayı lütfen unutmayın. Evet, tekrar geldik ve tekrardan öne doğru geldik arkadaşlar. Özellikle alt vücut hareketlerinde kalçamızı, kalçamızın arka kısmını bolca çalıştırıyoruz arkadaşlar. Yine kalçamızın derinliğindeki kalçaya yardım eden kasları da bolca çalıştırıyoruz. Dolayısıyla bunları da esnetmemiz bizim için çok önemli. Bu basit bir stretch arkadaşlar. Bunu koltukta da yapabilirsiniz. Bir ayağım yerde, diğer ayağımı burada üzerine attım. Yere doğru iyice geldim ve bu dizi çekebildiğim kadar kendime çektim. Burada arkadaşlar kalçanızın dışında hafiften şuralarda bir gerginlik hissedeceksiniz. Burada yine bir otuz saniye kadar bekliyorum. Evet. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa atabiliriz. İyice çektim kendime ve yaklaştım. Bu stretching çalışmaları aslında e, antrenmanı, yaptığınız antrenmanı kafanızda tekrar bir toparlama, neyi doğru yaptınız, neyi nasıl yaptınız, bunları kafanızda kurma ve bir sonraki antrenmanı kendi içinizde planlama anlamında gerçekten e, yine değerli vakitler. Burayı böyle değerlendirebiliriz.
Evet. Evet, şimdi iç bacak kaslarımızı biraz esnetelim arkadaşlar. Bu kaslar da yine hem kalçanın bükülmesinde, hatta bir kısmı kalçanın uzamasında, yine içe rotasyonda kalçanın içe doğru yaklaştığı tüm hareketlerde aktif. Dolayısıyla bu kası esnetmek için bir dizimin üzerine oturuyorum. Kalçam topuğumda, ayağımı yana doğru çevirdim. Kal- ayağım olabildiğince düz olsun. Böyle olduğu zaman hafiften de öne doğru eğilirsem, hatta ellerimi yere de koyabilirim böyle yavaşça. Kalçamın içerisinde, bacağımın içerisinde şurada bir gerilim hissedeceksiniz. Burada yine bir otuz saniye kadar bekleyelim. Evet, şimdi yavaşça toparlandım ve diğer tarafa geldim. Yana atıyorum ayağımı. Topuğumdayım. Dışarı doğru çevirdim ve öne doğru hafiften geldim. Gayet iyi bir gerginlik hissediyorum burada. Evet, tekrar toparlandım ve son hareketimize geçiyoruz arkadaşlar. Ee, yere yattığımız ve öne doğru kapandığımız harekette aslında kalça, bel, sırt gibi e, arka zincirin önemli kas gruplarını esnetmiştik. Burada son olarak arka bacak ve baldır kaslarımızı esneteceğiz. Bir ayağımı geri attım arkadaşlar. Ee, bunu aslında şu şekilde de görebilirsiniz. Öne doğru iyice kapanma şeklinde. Ama bu özellikle belinde problem olan kişiler için e, sakıncalı <clears throat> bir e, stretch olabilir. Dolayısıyla biz bunu bele çok da iş yüklemeden yapacağız. Ayağı geriye. Bir ayağımı geriye attım arkadaşlar. Hafifçe büktüm. Bunu öne attım ve topuğuma doğru gelip öne doğru iyice kapandım. Ayak baş parmaklarımı iyice kendime çekiyorum ki yine baldır kaslarım da esnesin. Evet, burada iki taraf için de bir otuz saniye kadar bekleyeceğiz. Burayı hafiften içeriye doğru çevirirseniz biceps femoris dediğimiz oldukça e, aktif bir e, arka bacak kasını da esnetmiş olursunuz.
Evet. Şimdi diğer tarafa gelelim. Hafiften bunu büktüm. Buradayım. Yine ayağımı kendime doğru çektim. Ve içeri doğru biraz da çevirdim. Çok fazla belinizi bükmeyin lütfen. Evet. Evet arkadaşlar, bu hareketle birlikte egzersizlerimizin sonuna geldik. Tabii ki bu egzersizlere daha birçok egzersiz eklenebilir. Ama ben e, genel olarak ana kasların çok çok büyük oranda esnetilebileceği ve birlikte esnetebileceği, esnetilebileceği egzersizleri size vermek istedim. Bunları gerekiyorsa biraz daha kısa süre tutup yapın. Ama hani bir yirmi saniye kadar her biri için vakit ayırırsınız. Gerçekten çok iyi olacaktır. Ee, umarım video sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, birçok insanın kafası soğuma egzersizleriyle ilgili karışık olabiliyor. Nereye esnetmeliyiz, nasıl esnetmeliyiz gibi. Umarım size hani e, naçizane rehber olabilecek bir çalışma olmuştur ve faydalanırsınız. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizi takip etmeyi, abone olmayı e, ve yine beğendiyseniz kanalı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Umarım herkes iyi bir gün geçirir. Görüşmek üzere. Bay bay.